Evet arkadaşlar, şimdi Şerif abiyle birlikteyiz. Hashtag VİKING MAN ismini koydum ben.
Öyle mi?
Evet, gördüğünüz gibi bir Vikingle birlikteyiz arkadaşlar. Ee, şu anda ama karavanla gezen bir Viking kendisi. Tekne projeleri de var Baran abiyle birlikte. Yani e, bu noktada modernleşmiş bir Viking yalnız.
Bu noktada biraz modernleşmiş bir Viking mi oluyor?
Viking oluyorsun abi. Ee, şöyle bir gözlüğü çıkartıp bir yan yana gelelim. Bence çok benziyoruz çünkü. Kapat abi dudakları. Evet. Tanıştığımız için çok e, mutluyuz bu arada.
Ben de öyleyim dostum.
Ve tabii ki hayatını, karavanını, gezmekten önceki gene hayatını, yaşını vesaire her şeyini çok merak ediyoruz e, sevgili abicim. Ve senden duymak istiyoruz bunları.
Olur tabii ki. Bir bununla ilgili sohbet edelim karşılıklı.
E, tabii ki, tabii ki. Geçelim o zaman.
Buyurun.
Wow.
Hoş geldin dostum tekrardan.
Hoş bulduk.
Sizi ağırlamak yaşam alanımda keyif verici, mutluluk verici bir şey.
Çok bizim için daha da mutluluk ve keyif verici bir şey. Harika bir yer gene. Ne kadar güzel hayatlar varmış diyoruz. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Şerif.
Yani bu da bir alternatif yaşam bizim yapmış olduğumuz. Ee, daha önce tabii ki biz de şehir hayatının içerisinde ve e, kapitalist bir düzende çalışan, kendi işi olan, e, stabile bağlanmış bir hayatın içerisinden gelen arkadaşlardan biriyim. Kolay bir süreç mi? Çok kolay bir süreç diyemem. Herkes adapte olabilir mi? Adapte olabilir de diyemem. E, ama deneyimlemek ve tecrübe etme noktasında herkesin e, cesaretli olmasını isterim bu konuda.
Vay canına. Bu cesaret bize de aşılanıyor bu arada arkadaşlar.
Aşılansın. Seni ve sizi aramızda görmek istiyoruz yani.
Aşılanıyor. Evet. Evet, teşekkürler.
En azından böyle e, doğanın kıymetini bilen, gerçek samimi paylaşımların, arkadaşlıkların, dostlukların kıymetini bilen, bunu hissettiren, samimi bir şekilde yansıtan insanlara her zaman ihtiyacımız var bizim. Ya da yapılan Karman firmasının ürettiği bir araç doksan beş yılında sıfır kilometreyken de tamamen bu yaşam için tasarlanmış, projelendirilmiş bir araç.
Vay canına ya. Çok güzel. Bu gezilerinin içinde en zorlandığın bölge veya ne bileyim çok rahat ettiğin, en kolay e, bir şeyleri hallettiğin, en çok sevdiğin bölgeleri e, soralım.
O nokta, o serüven bizim için şöyle geçiyor Çağman. Ee, biz yani zorluktan bile keyif almaya çalışan, o zorluğu andayken e, tadını çıkartmaya çalışan sürücüler oluyoruz. E, yani o noktada da şey değiliz. Bize e, külfiyet ya da eziyete dönüşen bir nokta olmuyor. Soğuksa soğuğun tadını çıkartıyoruz. Sıcaksa sıcağın tadını çıkartıyoruz. Araç arızalandıysa bile Bulunduğumuz, kaldığımız noktada güle oynaya tamirci ya da bize destek olabilecek arkadaşları bekliyoruz.
O zaman çok teşekkürler Şerif abicim, bizi gene konuk ettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek dostum?
Sağ ol.
Her zaman bu kapılar sana açık.
Akşamki partide görüşmek üzere. Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Sağ ol abi.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Evet dostlar, şimdi Güntülü Yalçın'la birlikteyiz. Kendisi yirmi yedi yaşında, on senedir geziyor, otuz altı tane ülke gezmiş. Ee, Baba Kamp'ta iyi ki onunla tanışma fırsatı e, bulduk. Ve aynı zamanda kendisi sporcu. Tırmanışla ilgileniyor vesaire vesaire. Her şeyle ilgileniyor. Mükemmel bir kadın ve söz sende Güntülü.
Herkese selam arkadaşlar. Ee, zaten söyledi ama tekrarlayayım. Adım Güntülü, soyadım Yalçın. Biraz zor, genelde herkes anlamını soruyor ilk ama şimdi hiç böyle açıklamayacağım. Yani yaklaşık on senedir e, Türkiye'de ve dünyada işte birçok dağda tırmanışlar yaptım. Yüksek irtifa dağcısıyım. Bunun yanı sıra işte Doğu bölgesinde, Hakkari, Şırnak gibi bölgelerde de yasak dağların birçoğuna tamamen tırmandım. Türkiye'de Ağrı Dağı dahil bütün dağlar yine bitmiş vaziyette. Yani çocukluğumdan beri gerçekten doğanın içindeyim ve çok seviyorum doğayı. Yani aslında benim doğa maceram dokuz yaşında e, Ankara'da doğdum, büyüdüm ben. Ankara Barış İzci grubunda başladı. İşte izcilikle başlayan, daha sonrasında dağcılıkla ve üzerine gezme merakı eklenince hepsini birleştirip bir hayat yaşamaya başladım. Yani dünyanın birçok yerini gezdim, gördüm ve en sonunda kendime Fethiye'yi seçtim taşınmak için. Çünkü gerçekten hem doğası, işte hem coğrafyası da burası inanılmaz bir yerde benim için. Ve gayet severek şu anda Baba Kamp'ta yaşıyorum. Artık da burada yaşamaya devam edeceğim. Biraz daha yerleşik hayata geçtim diyebilirim. Yeteri kadar gezdim, gördüm diyorum. Hani genelde biz gezginlere gelen en fazla sorulardan birisi zaten işte gezmekten hiç sıkılıyor musun kısmı. Aslında hiç sıkılmıyorsun. Eğer bir kültürü tanımak için bir ülkeye gidiyorsan ya da bir kültürü keşfetmek için işte bir e, şehre gidiyorsan sıkılman mümkün değil. Ancak ben doğa gezginiyim. O yüzden devamlı böyle farklı farklı dağlar görsem de hani artık böyle bir şelalelere gittiğinde hepsi farklı bir kaya biçiminden dökülen bir su gibi gelmeye başlıyor. Hatta çoğu zaman işte kaya tırmanışına ilk başladığımda böyle çok zorlanıyordum, kayalara çıkamıyordum. Ama artık ipsiz ve emniyetsiz free solo tırmanışlar yapıyorum.
Vay be.
Yani ve bazen böyle free solo çıktığım yerlerde kayanın başına kendim böyle zirvesini yaptığımda aşağı uçuruma bakınca ya diyorum mümkün değil, ben çıkmış olamam. Yani ya bu hayatta bunca yıldır gezerek ve dağlara çıkarak ne öğrendin derseniz eğer. Yani evet, kendimi tanımayı öğrendim, kim olduğumu öğrendim, neler yapabildiğimi öğrendim ve çok mükemmel bir bedene sahip olduğumu öğrendim.
Bu konuşma bile <laughs> yani hani.
Yani işte çok vücudumun zorlandığı, artık yürüyemeyeceğim dediğim yerde bile en az üç saat, dört saat yola devam edebildiğimi öğrendim. Mesela yürüyerek bulutların üzerine çıkabildiğimi öğrendim. Yani kendi bedenimle ve kendimle yeniden dağlarda tanıştım diyebilirim.
Vay be.
Şimdi de burada Çağman'la tanıştık. O da gayet sporcu bir arkadaşımız ve gerçekten mükemmel şeyler yapıyor. Benim ilgilendiğim bir spor alanı değildi ama gerçekten inanılmaz ilgi duydum Çağman'dan sonra.
Teşekkür ederim.
Yani çok keyifli görünüyor çünkü. Böyle çok enerjik bir spor ve sen de küçük yaştan beri ilgilendiğin için işinde çok çok iyisin.
Evet. Evet. Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Yani oldukça Çağman'ın da burada zaman zaman gelip gittikçe ondan da dersler almayı düşünüyorum. <laughs> Belki birazcık ilerletirsek ortak bir YouTube videosu çıkartırız Çağman'la.
Bence çok güzel olur. <laughs>
<laughs> Bu şekilde.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Harikaydı.
<laughs>
Görüşmek üzere diliyorum.
Görüşürüz.
Oo. <laughs>